Gülme oğlum Allah'ın şoparı.
Uy köpek. Aklımda diyeceksin oğlum. Aklımda be.
Unuttum işte oğlum.
Eh bir dahaki sefere unutmazsın.
Ula şu Tahir Yüzbaşı'nın eli de amma ağrıymış ha.
Bilirim öyledir. Vallahi bana vurduğunda iki gün sızlamıştı. Cemal e, şu şapkayı tutsana, ayakkabı bağlayacağım da.
Yok ya. Boşuna mı yedim o tokadı ben? Aklımda.
İyi o zaman. Dikil burada hamsi kafa.
Ee, kolay gelsin.
Sağ ol Vedat'cığım.
Ee, biliyorum işin başından aşkın ama bir şey sorup hemen çıkacağım kardeşim. Acaba Deniz Yüzbaşı'yı gördün mü?
Ee, yok görmedim. Odasına baktın mı?
Aa, odasında yok.
Ne iş? Gelsene içeri.
Ay yok gelmeyeyim ben. Çok şaşıracaksın ama utanıyorum.
Allah Allah. Vedat gelsene. Vedat? Vedat niye postallısın sen?
Hemen göze çarpıyorlar değil mi? Ben bittim ya. Ben bu acıya nasıl dayanacağım kardeşim ya?
Vay be. İstirahat sonunda bitti ha.
Bitti ya. Anlaşarak ayrıldık. Terlikler onda, postallar bende kaldı.
Durumlarını kontrol etmek daha kolay olur Ahmet Başçavuş'um.
Emredersiniz komutanım. Vedat, ne oldu?
Yok bir şey komutanım. Deniz Yüzbaşıma bakmıştım.
Güzel. İşte şimdi askere benzedin.
Sağ olun komutanım.
Vay be! Bitti istirahatin ha?
Bitti komutanım, bitti. Artık ben tamamen başka biriyim.
Kış vakti öyle terlikle dolaşılır mı hiç?
Dolaşılmaz komutanım.
Neyse, pazartesi eğitimde görüşürüz asker.
Emredersiniz komutanım.
Ne halt ettin sen yine Vedat?
Yok bir şey komutanım. Müsaadenizle artık ben gideyim.
Git bakalım. Vedat!
Özür dilerim komutanım. Acemiyim. Ama zamanla alışacağım postallara.
Ben biliyorum. Seçip seçip yollamışlar bunlar buraya. Hepsi ayrı bir cins. Gülme sen de. Al şu dosyayı. Bak işte hadi.
Emredersiniz komutanım.
Ya vallahi ben ne yapacağımı bilemedim babacanlar ya. Yani tamam böyle bir on yıllık kıdemli askerliğimiz var ama yani böyle birdenbire pat olarak bir terfi beklemiyordum. Sarstı beni.
Yok yok, zamanı gelmişti. Sonunda sendeki cevheri fark ettiler.
Abi ya bir on sene sonra da çavuş olsan.
He valla altmışına gelince de başçavuş olursun ola değil mi?
Hadi oradan, hadi oradan. Manyak şeyler. Başçavuş sensiniz.
Ya iyi de ne üzülüyorsun Hamza abi? Ya teni güzel onbaşı olacağım be ya. Arıza onbaşı.
Her şeyi bir yana bırak. Artık nöbet tutmayacaksın Hamza.
Yok babacan ya. Ben on senedir alışmışım nöbet tutmaya. Şimdi böyle olmaz ki, ne oluyor da o oluyor ya.
Al işte. Görmemişin oğlu olmuş tutmuş pırpırını koparmış. Adama iyilik de yaramıyor la.
Ah seni yapacaklardı ki onbaşı.
He vallahi. Ah bir beni yapacaklardı ki onbaşı.
Kıskanma lan kıskanma.
He la.
Ne kıskanması oğlum? Adaletsizliğe yanıyorum ben. Burada çakı gibi ben dururken bunu onbaşı yapacaklar.
Hayret bir şey ya. Aman al, al istemiyorum. Senin olsun onbaşılık. Şişik pırpır.
Yok abi yok. Madem ki arızaları onbaşı yapıyorlar, bundan sonra ben de arıza olacağım. Bu ne ya? Yeter, canıma tak etti tak.
Canım annem benim. Ben de seni çok özledim. Bak bir geleyim. Koynuna girip mışıl mışıl uyuyacağım. Oh güzel annem.
Ne?
E, Yeliz orada mı? Bir versene telefonu.
Hiç, hiç. Nereye gülüyorum oğlum, nereye? Zor yürüyorum.
E, tamam anneciğim. Öpüyorum seni. Gel oğlum iki dakika buraya.
Tamam tamam ağlama, geliyorum.
Yeliz telefonda. Şunu biraz oyala. Ben çocukları alıp geliyorum.
Ya ne diyeceğim ben şimdi ya?
Konuş işte biraz bir şeyler söyle.
Ya sanki benim derdim bana yetmiyor. Yeliz ne haber? Evet evet Vedat ben. Çok iyiydi evet, bir zamanlar terliksi olan. Ha yo yo. Ee, terliklere bir şey olmadı canım. Aa neyse neyse. Şey, sen nasılsın? Sesin iyi geliyor. Anne iyi, harika. Okul her şey yolunda. Güzel, çok sevindim. Hediye? Ha, ha hediye tamam. <laughs> Yok canım, ne önemi var ki? Ya, ufacık bir hediye işte. Benim de bir katkım olsun istedim.
Kırk yılın başı bir şey istedik.
Allah Allah, tamam mı oğlum? Duruyoruz işte.
Alo. Canım kardeşim nasılsın? İyiyim iyiyim ben de iyiyim. Bak şimdi e, burada dinle arkadaşlar sana bir şey söylemek istiyorlar, tamam mı? Dinle şimdi.
İyi ki doğdun Yeliz. İyi ki doğdun Yeliz. İyi ki
Alo. Güzel kardeşim. Doğum günü kutlu olsun. Ben de seni çok seviyorum.
İyi ki doğdun Yeliz. İyi ki doğdun Yeliz.
Ya benim bu şafak defterini kim aldıysa hemen geri versin. Yoksa çok kötü küfredeceğim ha.
Şşş, ne küfürü be dostum? Oğlum bizim bölükte senin defterini kim ne yapsın? Bak iyice ceplerine.
Ya baktım Arıza abi, baktım yok işte yok.
Ağlama lan.
Millet senin şafak defterini alıp ne yapsın babacan?
Ne? Ne diyorsun lan sen? Babacan mı?
Babacan tabii. Zoruna mı gitti? Hayret bir şey.
Bana. Hmm, hmm. Hayret bir şey.
Hayret bir şey.
Hmm, babacan hayret bir şey.
<laughs> Hmm, babacan hayret bir şey.
<laughs> Oğlum sen beni mi taklit ediyorsun, psikolojikman mı delirdin?
Taklit ediyorum valla. Bu bölükte örnek alınacak başka arızam var.
Arıza olunca o başı sınavına sokacaklar ya.
Aklı sıra yani.
Lan komutan gidiyor, komutan.
Hadi, hey, hadi geç sıraya, oyalanmayın hadi. Manyak herifler sizi.
Ya komutanım ben yapamayacağım galiba. Hayır bu ayakkabılarla değil yürümek. Ya bildiğiniz ben ayakta bile zor duruyorum.
Konuşma orada bıdı bıdı. Konuşma, çıkarmam bak çarşıya.
Çıkarmazsınız komutanım.
Allah! Ne bağırıyorsun be kulağımın dibinde?
Korkmayın komutanım. Benim benim. Arıza Gökhan.
Ne diyor bu be?
Siz bakmayın ona komutanım. Deli işte, deli.
Deli değil babacan. Arıza arıza. Hayret piş.
Özendiğin şeye bak ya. Oğlum arıza benim işte. Allah Allah. Ya komutanım sizden istirham ediyorum. Taklitlerimden sakının.
Seyfi.
Emredin komutanım.
Al dağıt şunları. Defolup gitsinler. Daha fazla uğraşamayacağım sizinle.
Emredersiniz komutanım.
Manyak herifler. Manyaklar.
Oğlum gördün mü? Korkuttun adamcağızı be. Hayret bir şey.
Hmm.
Bak ya. Şşt lan.
Bak ya. Şşt lan.
Hmm, hmm. Hayret bir şey.
Hayret bir şey.
Eşek bu.
Eşek jumbo.